Amerika Birleşik Devletleri ve Kuzey Kore arasındaki nükleer füze gerilimi tırmanıyor. Amerikan toprağı Guam'a füze gönderebileceklerini açıklayan Pyongyang, Birleşmiş Milletler'in son yaptırım kararına karşı askeri yürüyüş düzenledi. Amerikan Başkanı Donald Trump, Kuzey Kore'ye Twitter üzerinden sert mesaj gönderdi. Başkan olarak ilk talimatım nükleer cephaneliğimizi yenilemek ve modernleştirmekti. Şu anda hiç olmadığı kadar daha güçlü. Umarım bu gücü hiçbir zaman kullanmak zorunda kalmayız.
I think Americans should sleep well at night and have no concerns about uh, this particular uh, rhetoric of the last few days.
Amerikalılar gece rahat uyusun. Son birkaç gündeki özel retorikten dolayı kaygılanmaya gerek yok. Başkan, Başkomutan Kuzey Kore'ye sert mesaj verme ihtiyacı hissetti.
I think the, the president, again, uh, as commander-in-chief, I think he felt it necessary to issue a very strong statement directly to North Korea.
Bence Başkan Amerika Birleşik Devletleri'nin herhangi bir saldırı karşısında kendisini ve müttefiklerini savunma kapasitesi olduğunu teyit etmektedir.
But I think what the president was just reaffirming is the United States has the capability to fully defend itself from any attack and defend our allies, and we will do so.
Bunu yapmaya devam edeceğiz.
Guam'da Amerika'nın ana kara dışında en büyük nükleer silah cephaneliği bulunduğu belirtiliyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi cumartesi günkü oturumunda Kuzey Kore'ye yeni yaptırımlar uygulama kararı almıştı.